Yedi.
Ne oldu anneciğim, söyle bir daha.
Ben bana hiç ayırmadı ondan sonra.
Ne ayırmadı sana?
Bana bir tane ayırmadı bana.
Dondurma mı ayırmadı baban?
O bana, ben almıştım onun evinden ama o yedi.
Sana vermedi mi?
Aa,
Aa, hepsini baban mı yedi?
evet.
Sana bırakmadı. Nasıl aldı?
Ondan sonra, ondan sonra gözü, gözü acıdı.
Gözüm acıdı sonra.
Onu yiyince gözü acıdı.
Aa, ne oldu sonra peki?
Bu kaçık işte.
Bu kadarcık. Ne zaman aldı dondurmanı baban senin elinden?
Yarın.
Yarın mı? Dün olmasın?
Yarın oldu.
Ne yapıyordunuz alırken? Ne oyun oynuyordunuz oğlum?
Böcek oyunu.
Böcek oyunu. Böcek oyunu oynarken mi aldı?
Hı hı.
Bir kere tadına bakmıştır, canı çekmiştir.
Ama bana hiç vermedi ama.
Sana hiç vermedi mi?
Yedi o hepsini.
Tek başına.
Bitti. Evet.
Hiç paylaşmadı seninle.
<laughs>
<gasps> Ama verir baban, öyle yapmaz.
İyi, ama ama vermedi böyle. Öyle yaptı.
Aa, unutmuştur. Unutmuş olabilir mi?
Unutmamış. Bir tane karda vermiş varsa yiyeyim.
Unutmadı mı? Senin can dondurma çekiyor bence. Hangi renk?
Mavi.
Mavi. Beyaz yiyelim bence.
O zaman beyaz ver bakayım.
Beyaz mı olsun? Yine baban yerse.
Yemez. Ben, ben ona vermem.
Ama babana da veririz. Var dondurmamız.
Babama da verir. Evet.
Verelim tabii canım.
Hadi çabuk babama ver, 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 ver. Ver, bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Hmm.
Neyi bekliyorsun?
Tamam ben artık, artık tamam.
Tamam, el sallayacak mısın? Hoşça kalın de.